Arkadaşlar, bu ne futbolda video çekiyoruz. Siz çok istediniz. Biz çektik. Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Telefona biraz çok baktığım için gözlerim bozulmaya yaklaşmış. Gözlük takıyorum. O yüzden geçmiş olsun sağlayın, bir de abone olun. Size dediğim gibi 40 abonede hemen şey geliyor. Hardcore serisi bölüm 3. Sizin de çok istediğinizi biliyorum. Dur. Ben buradan basarım arkadaşlar. Bas. Bas be arkadaş. Bas be arkadaş. Hayır ya. Siz e-futbol istiyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lan bir defans mı? Yes. Oyuna girmeyince unuttum. Oğlum ara pas. Bir ara pas daha. Bir ara pas daha. Oğlum çok gitti. Belki gol olsaydı çok iyi olurdu. Pas pas pas. Bir de ara pas. Hayır. Topa. Oğlum niye kaleciye atıyorsunuz? Yemiyor mu? Ben takip. Oğlum ya. Ekran değiştir. Gider. Çek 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 çek. Ben bir gol atsam devamı gelecek.
Bunu da yeme de göreyim hadi bak. Ha? 2 saattir ya dışarı gidiyor ya. Kaleci tutuyor. Gıcık gittim ve aldım topu. Bu paslaşmalar sizin bir işinize yaramaz. Aslanım. Bir ara pasla işimiz biter. Oo, abo, abo. Devamı gelir demiştim. Devamı gelir demiştim değil mi arkadaşlar? Wow. Ulan alamadık. Alamadım. Ya alamadım ya. Baba alamadım topu. Deyin artık. Karşı takım bay bay. Artık pas atmam ben. Ne oldu lan bot takım? Dempar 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 dempar. Dempar. Hop dört de geldi sizin kaleci noob ya. Kötü. Ben devamını getirin demiştim. Al al. Ya gireriz. Bir de buradan çık. Hayır ya, keşke girseydim. Girseydim o alan içine. Orada topu büyük kaybettik ya. Büyük kaybettim.
There will be 3 minutes added time.
Hadi be. Oo, dur, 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 dur. Ve hadi be. Gol. <laughs> Artık o da git. Süre doldu. Bitti. Doldu. Atmalar çok zor. İkinci yarı belki. 5 gol daha atacağım. Belki. Atarım belki ya. Güzel oynadılar ama benim kadar iyi değil. Of. Çok kötüyüz. Şu adam iyiydi. Neyse ki o kadar adam var ki. Bir düşmana bak. Onun bu düşman ezik ezik. O yüzden hep kalecisi golü. Benim kaleci tutar ki. 93'lük çünkü. Oo. Vay, vay canına. Bak defansımın çoğu oynamıyor. Hep biri oynuyor. Ben istesem defansına oraya kadar adam getiririm.
6. Şu golü de rahatça atmış olduk. Bim bır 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 patapim bır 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 patapim bır bır patapim bır bır patapim. Ben böyle yürüyerek gideceğim ya. Bır bır patapim. Biraz artistlendim. Biraz. Gene yürüyerek gideceğim. Hadi bakayım. Hayır ya. Ben çok artistlendim ya. Olmaz. Değiştir. Ne alırım. Oğlum artistlerin sonucu alamıyoruz. Aldık. Şaka. Şaka. Artistlenmek yok artık ya. Demek ki kaleci o kadar yakından yemiyormuş. Oyun. Ağlayın şimdi zır zır ağlayın. Düşman takım ağla. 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 Oğlum bu adam mola vermemiz gerek. Mola. Gitti kesin ya. O yüzden ne oldu ya? Ay hocama. Kale, stoper, stoper, stoper. 91'liği koyalım. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin. Oğlum gene iyi alamıyor. Oğlum yorulanlar koşamıyor bile. Ne yapacağız? Bir de telefon kasıyor. Bizim kaleci o kadar iyi yemez. Oğlum ben de defansta adam götürüp gol atmazsam. Gol atmazsam. Çek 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 çek. Defansta adam geldi. Al. Ne oldu? Ne oldu lan? Atmazsam adam değilim demiştik.
The goal scorer for Barcelona After 81 minutes is number 3.
Sanki yorulma var gibi de.
Substitution for Barcelona.
Hocam ne sayıyorsun ya? Bu arada o süre çok hızlı gidiyor. Onu da diyeyim hoca.
Substitutions taking place.
Bizim 10. golümüz nerede? Vay, yeni adam, yeni adam, yeni adam, yeni adam. Hayır, hayır. Atamadık. Ben oraya gitmez sandım. Biraz kötü gitti. Top. 9'u da attık arkadaşlar. Rahatça yendik bu arada biz bu oyunu. Yeni adam, yeni adam. Hadi be, 10 10 10 10 10 10 10. Şu anda biz aslında 10 olmuştum da kaç kere. Hatta onu geçtiydi şu anda bu golle. 11 mi 12. golüm müydü? Çok artistlendim. 3 şut kaçırdım ya. O şutu kaçırmasam ilk yarıda direkten döndü bir tane. Bir de kaleci tuttu. 2. Bir de şimdi bu tur şey yaptım. İki kere kaleye girmeye, yürüyerek kaleye girmeye çalıştım. 4 şut. Onların hepsini atsaydım net goldü o bu arada. Neyse ki 11'de bitirdim. Şimdi adamlarımın hep yorulmasına rağmen. Oğlum bu müzikleri kapatacağım ya. Şimdi en başta anlaşalım. Karşıma Galatasaray gelirse kaybederim ben. Umurumda olmaz. Ya da oraları keserim. Galatasaray'a karşı olan duygumu. Rahatça saplarım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Barcelona.
Gözlüğüm iyi görmüyor ya. Gözlüğüm görmedi ya hadi. Oğlum o iki adamla top aldıysak. Bak rahatça gol rahatça oğlum. Dümdüz git ve ilk şutumuzda gol olsun. Daha ilk deneyişimiz. Öbür takım da bayağı kaybettiydik ya top. Bu da hemen alıyorum baksanıza. Bu adamla ben öbüründen bile noob. Aa, ilk defa aldınız. Ha, bravo. Baba topu aldım diye gidin babanıza söyleyin. <laughs> Oğlum bak. Girip dittirmeyin bana. Girmek serbest. Bak istediğim gibi atar. Ya oğlum düzgün pas atsanıza. Al ne oldu? El orada değil. Sen gel basar. Oo kalecim de çıkıyor artık. Oo. Hadi şimdi de durdurun da göreyim. Hadi hadi hadi. Hadi durdurun da göreyim. Bunu. O nasıl direkten döndü? Oğlum orada normalde gol olması gerekmiyor mu ya? Tabii ki de kaleci. İyi ki orada atamazsam gol. Oğlum bu adamların şansı ne ya? Oh. Bu ne ya? Çok güç. Kaç kere şut denedim ardı ardına. Hepsi de dışarı mı çıkar be? Of sardım yok. İlk adamdan rahatça alıyoruz. Ondan sonra şöyle bir ara pasla rahatça o kaçırdıklarımı telef edeceğim. Ha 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 ha. Bir maç daha çok kısa. Evet arkadaşlar, T Murat da biraz izleniyor gibi geldi bana. Ferit videosu istiyorsunuz mu tekrardan? Onu da bir anketini yapacağım, merak etmeyin. Hadi bakayım kaçırdığın gollerin şeyi.
Kaçırdığım tüm şuttan gol geliyor. Yine alıyoruz. Bu adama artık pas vermeyin bence. Topu hep kaptırıyor. Ben de kaptırdım ilk defa. İlk ama ilk. Çünkü ikinciyi kaptırmam. <laughs> Oğlum ne oldu? Oğlum ne oldu? Hadi kapın lan. Bu adam üstüme oynamıyor. Oynasa alırlar lan. Orada alabilirsiniz ama ikinci de alamaz. Koş koş. Artık bu adama pas vermekle yorulmadınız mı? Benim hep aldığım adam aynı. Al ne oldu? Al ne oldu? Al ne oldu? Al lan ne oldu? Oğlum buradan gol atardık. Normalde. Normalde atardık. Oğlum. İstediğim yere atmıyor ki sen topu. Nasıl? Nasıl? Cristiano. Cristiano su çekti. Atan kim? Cristiano su çıktı. Diğer maçı ve fena hesapladık diğer maçtaki oyunculardan daha fena hesapladık. Çünkü bunlar bot bot.
There will be 3 minutes.
Baksanıza bir adamla diğer maç oğlum. Daha deminki maçta 5 tane atmıştım. Bunda şey attım. 6 tane attım. Yani bir fazla olacak. O kadar da kaçırdım da neyse. Ne güzel topu alıyorum. Hakem düdüğe bak. Basıyor. Olmaz ki böyle. Oho. Bizim adam gitmiş yerine.
That's the first half then.
Ben kalecime güveniyorum.
A rocky start, to say the least. But that won't shake our spirits, will it?
Daha en iyi adamım gitmiş. Daha diğerleri full. Full full. <laughs>
Substitution.
Hop bu da 7. Daha deminki maçta da 6'yı attıydık. Şu anda. Yeni adam girdi ya oyuna. Artık bunların şeye devre dışı kaldı. Defansı. Kaleciye güvenmeyin. Ben o gol değilse vallahi oyun ağzına sıçarım.
Oğlum bu adamlar nasıl alıyor ya? Al, ben de aldım. Al. Ne olmuş şimdi? Pas attım. Ne olmuş şimdi? Ne olmuş? Ne olmuş? Gol attım şimdi. Oğlum bastırıyoruz. 9'a çıktık. Daha ilk yarı yeni başladı. İkinci yarı daha yeni başladı be. Baba Pro. Baba Pro. O ne yaptık la? Daha deminki, daha şu anda 7 daha yeni atıyor olmalıydık daha demin. İlk maçta. İki gol de rahatça atarız ya bunlara. Oo, du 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 du. Oo. Oo, du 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 du. Gel lan buraya. Niye tutuyorsun? Oğlum pas atmayın lan. Biz passız oynarız lan bu oyun. Girin lan. Yıkın arkadaşlar. Yıkın yıkın. Demek ki paramızı vermesin ha. Yıkın arkadaşlar. Yıkın yıkın. Ya ne var hocam? Hocam ne var? Niye durduk ben? Yıkın arkadaşlar, yıkın. Demek ki paramızı vermesine. Oğlum. Bu hakemin var ya ben. Oh. Allah Allah. Bu hakem var ya. İyice gıcıklaştı ya. Yok ona düdük bağıttır. Yok ona düdük bağıttır. Al sana gol. Takım tutma lan. Pes. Hakem. Takım tutanı hiç sevmem biliyorsunuz mu arkadaşlar? Hakemler arasında. Takım tutmayın ya. Oğlum bak. Sizin ya kaleci tutuyor ya hakem düdük bağıttırıyor. Ne oldu lan size? Ne oldu ha? Hile mi yapmaya başladınız? Hakem para verdi değil mi? Hakeme para mı verdiniz lan?
Oğlum bak. Sinir krizine girdim ya. 11'e attık da 12'yi de atmak istiyorum ben. 13'ü de atmak istiyorum. 14'ü de atacağım ben. O hakemler kaç kere düdük bağıttırdı.
Barcelona.
O düdüklü
84 minutes is
o düdüklü o bağıttırılmasaydı o zaman
substitution on the field.
Ben sizi
Number 23 coming on the field is
Oluyor nasıl bende o top? Ustalığa bağlı. Oğlum ben şut çekiyorum, niye çıkmıyorsun lan? Kasma artık telefoncuk.
6 added minutes has been indicated.
Ya oha ya oha. Topu durduruyoruz. Top gene. Hakem düdük bağıttırıyor. Ne var ya? Ne? Alacağım lan oğlum, çok zor alacağım da. Al. Hakem yüzünden atamıyoruz ya.
Number 2, number 19. Coming on the field, number 20.
Artık salalım.
Number Palazar.
Bak saldığım halde tutuyorum o topu. Bundan sonrakine tutmam valla hakemin götünü atarım. Al sana 13. Sizin kaleci paslanmış yeğen. Bir takıma bakmak istiyorum. Bizim adamlarda mı bir sorun var diyeceğim de oha. Sorun olmaz diyecektim. Hazar o yüzden gol olmuyor. Adamlar takıma bak ya bok gibi. <laughs> En iyi adamlar gitmiş diyor. Biraz daha gitsin. Zaten biraz daha yoruldukları için gol atamıyorlar ama ben atacağım. 14'ü de atacağım. 13 atmışım ama. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik.